Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Usta. Yeni bir çelikle rötuş videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomda kıymetli arkadaşlarım, bu aracımızda muhtelif yerlerinde çizikler var, kaputunda taş hasarları var. Hepsini tamir edeceğiz. Hepsini tamir edeceğiz. Şurada taş hasarları var, görüyorsunuz kaputta oldukça. Yine şurada bir kalem fırçayla rötuş yapılmış. Bunu temizliyoruz. Çeliğimiz çizmez dedik daha önce de. Hiçbir zarar vermez. Önce temizliğimizi güzelce ne yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra rötuşuna geçeceğiz. Kaputumuz biraz sıcak. O yüzden şöyle kaba yerlerini yapacağım. Daha sonra ince yerlerine geçeceğim. Arkadaşlar, yoğun ilgi var kıymetli arkadaşlar. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bu şekilde dolduruyoruz. Şurada derin bir çizimimiz var. Bu şekilde bir çizimimiz var. Bunu çok fazla doldurmamız gerekiyor. Şurada bir rötuş var. Bu şekilde fazlalığını alalım ki sağlam, daha sağlam olsun. Bir saniye. Bu gibi çizikler bir kere de asla dolmaz arkadaşlar. Bunları defalarca kez şurada var. Fazlalığını aldık. Temizliğini yaptık. Şuradan başlayalım. Şurada ufak bir hasarımız var.
Bu şekilde bir hasarımız var. Şöyle bir derin çizik var. Bunu kat ve kat dolduracağız. Arkadaşlar. Acelesi yok. Bu, bu gibi çiziğe yaklaşık bir on kat on kata kadar vurmamız gerekiyor. Muhtemelen on kattan sonra yüzde sekseni ya da doksanı dolmuş olacak. Bu da bize yeterli bir sonuç. Şurada bir hasarımız var. Çekiyoruz. Şu nedir? Böyle bir problem var. Hafiften paslanma ihtimaline karşı içinde biraz sacı temizlememiz gerekiyor ki faydalı bir işlem olsun. Evet, küf gitti, renginden belli oluyor. Daha fazla paslanmalarda bunlara pas sökücüyle müdahale edip işte şarjlı matkabın ucuna plastik rötuş fırçaları var. Onları takıp onlarla birlikte buraları temizleyebiliyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda buna yer vereceğim. Nasıl olduğuyla alakalı. Bakın mesela buraya rötuş yapmışlar arkadaşlar ama burada bir şey yok. Burada bir çukur vardı. Rötuş yapmışlar. Yani şu an sildik. Orası temizlendi. Bu gibi durumlarda yani her yere rötuş çekmeye gerek yok. Sadece bu şekilde hasarlı yerlere bir kat çektik mi gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde kapatıyor.
Boyamız bitti. Şurada bir hasarlar var. İp katını çektik. Şurada bir hasarlanma var. Arkadaşlar bu rötuş yüzde yüz çözüm değildir. Ancak diğer rötuşlardan yüzde yüz daha iyidir. yüzde yüz daha avantajlıdır. Yani yüzde yüz çözüm değil derken şu anlamda mesela şurada bir derin çizik var. Mesela bir gelin. Burada şurada derin bir çizik var. Bunu yüzde yüz kapatma şansımız yok. Ancak bunu yüzde seksen oranda her halükarda kapatıyoruz. Bu bir avantajdır. Bir de şu şekil eski tarz şu şekil işte buna benzer rötuşlardan her halükarda daha iyidir bu işlem. Ancak dediğim gibi de hiçbir zaman da yüzde yüz bir çözüm değildir. yüzde yüz çözüm her zaman aracın boyanmasıdır. Ancak e, bu tarz işlemlerde aracın boyanmasında ciddi fiyat düşüşleri söz konusu oluyor. Bu yüzden de kimse aracını haklı olarak boyatmak istemiyor. Bu şekilde katını geçelim. iki, üç, dört diye devam edeceğiz. Evet. Fazlalıklarını temizleyelim.
Fazlalıklarını temizlerken tiner kullanıyoruz. Arkadaşlar diğer videolarımda da bu konulara yer veriyorum. Bilgilendirme videolarım da var arkadaşlar. Merak eden takipçilerim o videolara da bakılabilir. Bu işi amatör nasıl yapacağınızla alakalı gayet güzel araçları çizmeden nasıl yapılır detaylı bilgilerini veriyorum. Profesyonel yapmak isteyen arkadaşlar bizden destek alabilirler. Yardımcı olabiliriz. Arkadaşlar şu çiziklerimizi de dolduralım. İlk katını geçtik. Şöyle bir çizik var. Bazen arkadaşlar çok ufak çizikler dolmuyor. Çok ince çiziklerde fazla gözenek olmadığı için dolmuyor. O yüzden çizik biraz daha kalın olması aslında bir avantaj. Tabii çok kalın olması değil ama aslında kalın olması bir avantaj. Fazlalığını silmek her zaman avantajlıdır. Şurada bir problem var. Bu nedir? Onu çözemedim. Bu boya atığı var. Evet. Boya çatlamış ama yerinde duruyor. Sonraki yıkamada gidecekti zaten. Bunu çıkarttım. Orayı tedavi edeceğim arkadaşlar. Her halükarda buraya yapacağım işlem şu ankinden çok daha avantajlı olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bu işlemler oldukça uzun sürecektir. O yüzden kamerayı şimdilik kapatıyorum. Az sonra bitmiş halini sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bir çelikle rötuş videosunun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.